Rehberlik ve eğitim. Eğitim rastgele oluşan bir faaliyet değildir. Eğitsel faaliyetlerin belli bir amacı vardır ve bu bağlamda planlı bir olgudur. Okulda farklı görevleri yerine getiren insanlar vardır ve okul ancak bu kişilerin tümünün görevlerini yaptıkları zaman işlevini yerine getirebilir. Psikolojik danışma ve rehberlik ile eğitim arasındaki ilişki, eğitim sürecini oluşturan üç boyut bakımından daha belirgin olarak ortaya konabilir. Eğitim sürecinde üç ana alan sürecin bütünlüğünü oluşturmaktadır. Bunlar öğretim, yönetim ve öğrenci kişilik hizmetleri olarak sıralanmaktadır. Öğretim, okul örgütünün en geniş boyutudur. Akademik öğrenme ile ilgili tüm bilgi ve becerilerin kazandırılması bu alan içine girer. Öğretim alanının en sorumlu personeli öğretmendir. Yönetim alanı eğitim sürecinin fonksiyonlarını yerine getirebilmesi ve öğrenci kişilik hizmetlerinin sunulması için gerekli olan liderliğin alınması, yetki ve sorumlulukların kullanılması ile ilgilidir. Öğrenci kişilik hizmetleri eğitim sürecinde öğretim ve yönetim hizmetlerinin dışında kalan ve öğrencinin kişilik gelişimi ihtiyaçlarını karşılamaya dönük tüm yardım hizmetleridir. Bu hizmetler sağlık hizmetleri, sosyal yardım hizmetleri, rehberlik ve psikolojik danışma hizmetleri, özel eğitim ve özel yetiştirme hizmetleri ve sosyal kültürel hizmetlerdir. Sosyal yardım hizmetleri, öğrencilere ekonomik yardımlardan yararlanma, barınma, kredi, burs, yiyecek, giyecek, ulaşım gibi ihtiyaçları temin etmek bu kapsamdadır. Özel eğitim ve özel yerleştirme hizmetleri. Özel eğitim ihtiyacı olan öğrencilerin eğitim ve sosyal ihtiyaçlarını karşılamak üzere özel yetiştirilmiş personel ile uygun ortamlarda sürdürülen hizmetlerdir. Sosyal kültürel hizmetler. Genellikle öğrencilere kendilerini sınayabilecekleri ortamlar sunarlar. Serbest zaman eğitimi verme, serbest zamanlarını değerlendirme olanakları sunma, ilgilere göre çeşitli sosyal ve kültürel etkinlikler planlama bu kapsamda düşünülen hizmetlerdir. Rehberlik ve psikolojik danışma hizmetleri, bireye kendini anlaması, çevredeki olanakları tanıması ve doğru kararlar vererek özünü gerçekleştirebilmesi için yapılan sistematik ve profesyonel bir yardım sürecidir. Rehberliğin eğitim içindeki yeri. Öğrenci merkezli bir eğitim anlayışı ile öğrencinin kişilik hizmetlerinin de eğitimde verilmesi gereken bir hizmet olduğu kabul edilmiştir. Rehberlik hizmetleri, öğretmenin eğitim öğretim çalışmalarını çeşitli yönlerden destekleyerek, kolaylaştırarak ve daha etkili hale getirerek öğretmenlere yardımcı olur. Rehberliğin tarihi, ilkeleri ve işlevleri. Bir meslek olarak okul danışmanlığı ilk olarak 1800'lerin sonlarında sanayi devrimi ile birlikte ortaya çıkan mesleki rehberlik hareketi olarak başlamıştır. 1900 ile 1920 arasında meslek seçimi ve işe yerleştirme, 1930-1960 arasında okula uyum, 1960'lardan günümüze kadar ise kişisel gelişim ağırlıklı olarak yürütülmektedir.
Bugün Türkiye'de rehberlik hizmetleri illerde rehberlik ve araştırma merkezleri, okullarda ise rehberlik servisleri şeklinde örgütlenmiştir. Rehberliğin anlamı, amacı ve ilkeleri. Rehberliğin çok çeşitli tanımları yapılmıştır. Tanımların ortak yanları ise şöyledir. Rehberlik bir süreçtir. Rehberlik bireye yardım etme işidir. Rehberlik yardımı bireye dönüktür. Rehberlik bilimsel ve profesyonel bir yardımdır. Rehberliğin esası bireyin kendini gerçekleştirmesine yardım etmektir. Rehberlik hizmetleri, işlevleri. Psikolojik danışma. Psikolojik danışma, bireyin karar verme ve problem çözme ihtiyaçlarını karşılayarak gelişim ve uyumunu sürdürmesine yardımcı olmak amacıyla bireyle yüz yüze kurulan psikolojik yardım ilişkisidir. Oryantasyon. Oryantasyon hizmetleri, öğrencilerin okula ve yakın çevresine uyumlarını ve böylece öğrencilerin eğitim hizmetlerinden en etkili bir şekilde yararlanmalarını amaçlayan hizmetlerdir. Bireyi tanıma. Rehberlik, bireyin kendini ve çevresindeki olanakları tanıması ile başlar. Bu bağlamda bireyi tanıma tüm diğer etkinliklerin bir şekilde ilişkilendiği rehberlik işlevidir. Bilgi toplama ve yayma. Bilgi toplama etkinlikleri öğrencilerin kendilerine uygun eğitsel ve mesleki tercihler yapmalarına yardım etmeye yöneliktir. Yöneltme ve yerleştirme. Yerleştirmeler eğitsel, mesleki ve sosyal olmak üzere 3 gruba ayrılır. Eğitsel yerleştirmeler eğitim programını ders, kurs ve bir başka okula yerleştirmeleri kapsar. Mesleki yerleştirmeler öğrencilerin bir iş veya mesleğe yerleştirmelerini, sosyal yerleştirme ise kültürel, sosyal ve eğitsel kollara yerleştirmeleri kapsar. İzleme, yerleştirme ve yöneltme çalışmalarının amacına ulaşıp ulaşmadığını veya öğrencilere kazandırdıkları konusunda yapılan izleme çalışmalarıdır. Müşavirlik, dolaylı yollardan öğrencilere sunulan hizmetlerdir. Çünkü bu diğer hizmetlerden farklı olarak öğrencilere değil okuldaki diğer personele yöneliktir. Araştırma ve değerlendirme. RPD hizmetlerinin sürekli olarak geliştirilerek iyileştirilmeleri gerekir. Çevre ve veli ilişkileri. Okuldaki çalışmalar okul çevresinden ve velilerden destek görmediği zaman etkililiğini kaybeder. Bu yüzden rehberlik etkinliklerinde okul çevresinin ve velilerin işbirliğinin sağlanması veya en azından bilgi verilmesi gerekir. Okul Rehberlik ve Psikolojik Danışma Programı. PDR hizmetlerinin nasıl örgütleneceği konusunda çeşitli modeller uygulanmıştır. Bu modellerden başlıcaları hizmetler modeli, süreç modeli, görevler modeli, kapsamlı ve psikolojik danışma rehberlik programları modeli. Kapsamlı psikolojik danışma ve rehberlik programında bireyin gelişimsel ihtiyaçları ön plandadır ve rehberlik hizmetlerinin öğrencilerin içinde bulundukları gelişim dönemlerini ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik olması gerektiğini savunur. Kapsamlı psikolojik danışma ve rehberlik programının süreçsel öğeleri bireysel planlama, öğrencilerin kişisel ve mesleki gelişimlerinin yanı sıra kendi öğrenimlerini de planlamaları ve yönetmelerine yardımcı olacak etkinlikler içerir.
Müdahale hizmetleri. Bu hizmetler çerçevesinde öğrencilerin psikolojik danışma, müşavirlik, sevk ya da sadece bilgi vermeyi gerektiren acil sorunlarına ve ihtiyaçlarına yönelik etkinlikler sunulur. Sistem desteği. Sistem desteği PDR programının oluşturulması, sürdürülmesi ve geliştirilmesini sağlayacak yönetimsel ve eğitsel etkinliklerden oluşur. Rehberlik müfredatı. Rehberlik müfredatının amacı her düzeyde tüm öğrencilere normal büyüme ve gelişim bilgisi sağlamak ve yaşam becerilerini kazanma ve kullanmalarına yardımcı olmaktır. Okul Rehberlik ve Psikolojik Danışma Hizmetleri Programı. Planlı, programlı, sistemli, örgütlü ve profesyonel düzeyde yürütülen rehberlik ve psikolojik danışma hizmetlerinin bütünüdür. Bu programı hazırlamakta görevli ekip yani Rehberlik Hizmetleri Yürütme Komisyonu şunlardan oluşmaktadır. Müdür veya müdürün görevlendireceği bir müdür yardımcısı, psikolojik danışman, her sınıf düzeyinde birer sınıf rehber öğretmeni, ödül ve disiplin kurulu temsilcisi, okul aile birliği başkanı ve öğrenci temsilcisi. Eğer okulda psikolojik danışman yoksa RAM'dan müşavirlik hizmetleri alınarak Rehberlik Hizmetleri Yürütme Kurulu tarafından hazırlanır. Okul Psikososyal Destek Ekipleri. Psikososyal destek, kriz durumlarını ya da sonrasında ortaya çıkabilecek psikolojik uyumsuzlukların önlenmesi, aile ve toplum düzeyinde ilişkilerin kurulması ve geliştirilmesi, bireylerin kendi kapasitelerini fark etmeleri ve güçlenmeleri amacıyla düzenlenen çok disiplinli hizmetler bütünüdür. Okul psikososyal destek ekipleri, okul müdürü veya okul müdürü tarafından görevlendirilmiş bir müdür yardımcısı başkanlığında, varsa rehber öğretmenler ya da psikolojik danışmanlar, Rehberlik Hizmetleri Yürütme Komisyonu üyesi her sınıf düzeyinde en az bir sınıf rehber öğretmeninden oluşur. Okul ekibi birinci dönemin başı, ikinci dönemin başı ve ikinci dönemin sonu olmak üzere yılda 3 kez ve ihtiyaç duyulan hallerde toplanır. Bildirim yükümlülüğü, tehdit, şantaj, cinsel içerikli bir istismar, suça veya uyuşturucu kullanımına teşvik durumu varsa tüm okul personelinin bildirim yükümlülüğü bulunmaktadır. İhmal ve istismar vakası şüphesinde başvurulacak yerler: İl İlçe Emniyet Müdürlüğü Çocuk Büro Amirliği, Emniyet Genel Müdürlüğü 112 İhbar Hattı, İl İlçe Sosyal Hizmetler Merkezi Müdürlüğü, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı 183 İhbar Hattı. Okul Rehberlik ve Psikolojik Danışma Programı. Okul RPD programı, okuldaki tüm rehberlik ve psikolojik danışma hizmetlerini düzenleyen genel bir rehberlik programı ya da bir çerçeve programdır. Kapsamlı rehberlik ve psikolojik danışma programının genel özellikleri. Kapsamlı RPD programları öğrencilerin sosyal, duygusal, akademik ve kariyer gelişimlerinin bir bütün olarak desteklenmesine esas alır. Bu programın örgütsel yapısını oluşturan bir takım öncüler vardır. Bunlar sonuç temellidir. Tüm öğrencilerin okulda başarılı olmaları, üniversite veya iş yaşamına geçiş yapmaları için gerekli olan yeterlilikleri kazanmaları için tasarlanır. Standart temellidir. Program tüm öğrencilerin kazanmalarının beklenildiği beceri ve yeterlilik davranışlarını içerir.
Veri tabanlıdır. Program hedeflerine ulaşıp ulaşmadığının kontrol edilmesi ve programın öğrenci gelişimine yararlarının kanıtlanması amacıyla öğrenci, öğretmen, veli ve okul yöneticilerinden veri toplanmasına dayanır. Gelişimseldir ve kapsamlıdır. Program öğrencilerin yeterliliklerine ulaşmalarını sağlamada düzenli, planlı ve sistematik olarak oluşturulmuştur. Takım çalışmasını gerektirir. Rehber öğretmen, öğrenciyle yakından ilişkili okul personeli, ebeveynler ve toplum üyeleri ile işbirliğine dayalı olarak bir ilişki içindedir. Okul Rehberlik ve Danışma Hizmetleri Programı hazırlama süreci. Bu program esas olarak 3 hedef doğrultuda hazırlanır. Bunlar genel hedef, yerel hedef ve özel hedeftir. Programın tasarlanma sürecinde her eğitim öğretim yılı Mayıs ayında test ve test dışı teknikler kullanılarak öğrencilerin rehberlik ve psikolojik danışma hizmetlerine ilişkin ihtiyaçları belirlenir. Okul Rehberlik ve Danışma Hizmetleri Programı uygulama süreci. Ders yılı boyunca rehber öğretmen, sınıf rehber öğretmenleri, öğretmenler ve eğitim kurumu yöneticileri ile işbirliği içerisinde uygulanır ve programın etkililiği ders yılı sonunda kanıta dayalı olarak değerlendirilir. Okul Rehberlik Danışma Hizmetleri Programı değerlendirme süreçleri. Değerlendirme, hazırlanan ve uygulanan RPD programının ne derecede gerçekleştirildiğinin, başarıya ulaştığının kontrol edilmesidir. Okul RPD hizmetinin genel değerlendirilmesi için sene sonu rehberlik faaliyet raporu MEBBİS e-rehberlik bölümüne girilir, ardından okul müdürünün onayı ile il ilçe RAM'a gönderilir. Sınıf rehberlik programının değerlendirilmesinde ise sınıf rehber öğretmeni tarafından dönem sonu rehberlik faaliyetleri raporu ve yıl sonu rehberlik faaliyetleri raporu olmak üzere 3 adet değerlendirme aracı tanımlanır. Değerlendirme sürecinin ardından elde edilen veriler bir sonraki yılın RPD programının hazırlanmaya başlandığı aşamadır. Bu aşama bir anlamda geliştirme aşamasıdır. Elde edilen verilere göre programın eksikleri belirlenir ve güçlendirme çalışmaları yapılır. MEB Rehberlik ve Psikolojik Danışma Hizmetleri Sunum Sistemi. RPD Hizmetleri Sunum Sistemi iki bölümden oluşmaktadır. Bunlar bireysel çalışmalar ve grup çalışmalarıdır. Hem bireysel hem de grup çalışmaları gelişimsel ve önleyici hizmetler, iyileştirici hizmetler ve destek hizmetleri olmak üzere 3 ana grupta toplanabilecek hizmetlerdir. Rehberlik ve Psikolojik Danışma Hizmetleri Yürütme Komisyonu, eğitim kurumunda görevli müdür yardımcıları, rehber öğretmen ya da psikolojik danışmanlar, sınıf rehber öğretmenlerinden her sınıf düzeyinde seçilecek en az bir temsilci, okul öncesi eğitim kurumlarından farklı yaş grubundaki çocukların eğitiminden sorumlu en az birer öğretmen, ortaöğretim kurumlarında disiplin kurulu ve onur kurulundan, İlköğretim kurumlarında ise Öğrenci Davranışları Değerlendirme Kurulu'ndan birer temsilci, Okul Aile Birliği'nden bir temsilciden oluşur. Hayat boyu öğrenme kurumlarında yürütme komisyonu, müdürün başkanlığında bir müdür yardımcısı, rehber öğretmen veya psikolojik danışman ile müdürün görevlendireceği bir öğretmenden oluşur. Komisyon birinci dönem başında, ikinci dönem başında ve ders yılı sonunda olmak üzere en az 3 defa toplanır. Gerektiğinde rehberlik ve psikolojik danışma servisinin önerisiyle de toplanabilir. Komisyonun ilk toplantısı Öğretmenler Kurulu toplantısının yapıldığı tarihten itibaren en geç bir ay içerisinde yapılır.
E-rehberlik sistemi. Bu sistem MEBBİS'in bir uzantısı olarak kullanılmaktadır. Bütün etkinliklerin bir arada görüldüğü, yapılan etkinliklerin kaydedildiği, öğrenciyi tanıma amaçlı pek çok bilginin edinilebileceği bir sistemdir. RAM'a öğrenci yönlendirirken bu sistemde var olan formlar doldurularak işlemler bu sistem üzerinden takip edilebilmektedir. Rehber öğretmenler MEBBİS'teki bu sistem üzerinden program hazırlama, yıllık ve haftalık programa giriş ve düzenlemelerini yapabilir, veri toplama yapabilmektedirler. 2020 yılında hazırlanan sınıf rehberlik programında 3 basamaklı bir rehberlik sistemi kurulmuştur. Algıya dayalı değerlendirme, süreç değerlendirmesi ve sonuç değerlendirmesidir. Algıya dayalı değerlendirme, öğretmen, öğrenci ve velilere uygulanan anketler sonrasında elde edilen kanıtlara dayanır. Süreç değerlendirmesi bir yıl içerisinde neler yapıldı sorusuna cevap aranır. Sonuç değerlendirilmesinde ise A okulundaki bir öğrenci yıla göre devam, devamsızlık ve disiplin gibi istatistiki gelişim sonuçları karşılaştırılır. Rehberlik araştırma merkezlerine öğrenci yönlendirme. Yaşıtlarından anlamlı derecede farklılık gösteren öğrenciler belli bir süre gözlem yapıldıktan ve gerekli tedbirlerin alınmasına rağmen bir ilerleme göstermediği durumlarda veli de durumla ilgili bilgilendirilerek rehberlik araştırma merkezine yönlendirme işlemleri yapılır. Yönlendirme işlemleri için sınıf şube rehber öğretmeni kendi MEBBİS sisteminden giriş yapar. E-rehberlik modülünde öğrenci yönlendirme işlemleri sekmesine tıklayarak eğitsel değerlendirme istek formunun seçeneklerinden ilgili olanı seçer. Açılan ekranda öğrenci ile ilgili kimlik bilgilerini girer ve öğrenci ara butonuna tıklar. İlk kez ve kademe geçişlerinde eğitsel değerlendirme formu ilk inceleme, rapor yenilemek için eğitsel değerlendirme formu yeniden inceleme ve tıbbi tanı gerektiren durumlarda ve yönlendirme süreci için psikolojik destek yönlendirme formu kullanılır. Doldurulan formlar varsa okul psikolojik danışman rehber öğretmeni tarafından görüş kısmı doldurularak okul müdürü onayına sunulur. Okul müdürünün e-rehberlik modülünden onayı sonucunda Rehberlik Araştırma Merkezi formları görüntüleyebilir. Modül 1 ve Modül 2'ye ait videoları kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.